Tamer Karadağlı.
Tamer dediğiniz bu hayatta taş fırın erkeği Haluk dışında bir rolü olmayan Tamer Karadağlı mı?
Hayatında hiçbir tiyatro oyununda oynamamasına rağmen devlet tiyatrolarının başına getirilen Haluk'tan bahsediyorum. Haluk Bey.
He, şu Antalya'daki Altın Portakal Film Festivali'nde Binbir Surat Haluk. Binbir Surat Tamer Karadağlı artık Haluk mudur?
Orada ağzını gözünü oynatan, evet.
Orada hatta bir yanlış anlaşılmaya kurban gitmişti. Ödül verilirken öndekine bir hata yapmıştı ödül verdiği kadına. Kadın düşmanı diye suçlanmıştı. Halbuki orada Muhittinböcek, Antalya Belediye, şimdiki de belediye başkanı, o zaman da öyleydi. Ona ters gitmek için onun adı anıldığı anda organizasyonu manipüle etmişti.
Belediye seçimlerinden önce Antalya'daki devlet tiyatroları binasının önüne gidiyor ve binanın rezil halde olduğunu gösteriyor. Ve sonunda da diyor ki bu belediye buraya niye bakmıyor, belediye çalışmıyor gibi bir propaganda yapmaya çalışıyor ama bu kadar basit bir yalan söylediğinizde ertesi gün çıkar. Her propaganda insanların ulaşabileceği temel bilgileri korumak zorundadır.